Merhaba, ben PEZZETTINO. Biraz sonra benim hikayemi dinleyeceksiniz. Ben PEZZETTINO. Ben küçük bir parçayım. Acaba ben başkasının bir parçası mıyım? Ben sizin parçanız mıyım?
Eksik olsa nasıl koşabilirim? Dedi koşan. Bu soruya biraz da şaşırmıştı.
Acaba ben sizin parçanız mıyım?
Bir parçam eksik olsa nasıl güçlü olabilirim? Karşılığını aldı.
Denizlerde yol aldım. Dalga dalga gittim. Ben sizin parçanız mıyım acaba?
Ho ho ho! Bir parçam eksik olsa nasıl yüzebilirim? Yanıtını verdi yüzen ve yeniden derin sulara daldı.
Hey yukarıdaki, acaba ben sizin parçanız mıyım?
Dağdaki güldü. <laughs> Bir parçam eksik olsa dağlara tırmanabilir miyim sence? Ne diyorsun sen dostum? Çık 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 çık. Bir parçam eksik olsa nasıl uçabilirim acaba?
Bilge, acaba ben sizin parçanız mıyım?
Hmm, bir parçam eksik olsa bilge olabilir miydim sence? Karşılığını verdi bilge.
Ama birinin parçası olmam gerek. Bunu nasıl öğrenebilirim?
Pat Adası diye bir yer var. Oraya gidebilirsin, dedi bilge. PEZZETTINO ertesi sabah erkenden kayığıyla yola çıktı. Açık denizde zorlu bir yolculuk yaptı. Sırılsıklam ve yorgun bir şekilde Pat Adası'na ulaştı. O da ne? Ada çakıl yığınlarından ibaretti. Bir ağaç bile, tek bir çim bile yoktu. Hepsinden önemlisi tek bir canlı yoktu. PEZZETTINO bir yukarı tırmandı, bir düzlüğe indi. Bir tırmandı, bir indi. Ta ki sonunda ayağa takılıp yere düşünceye kadar.
İmdat, birisi yok mu? Bana yardım edin.
Ve pek çok parçacığa ayrılıncaya kadar düştü, düştü. Bilge haklıydı. PEZZETTINO artık biliyordu. O da diğerleri gibi küçük parçacıklardan yapılmıştı. Kendini topladı, tek bir parçasının bile eksik olmadığından emin olunca geriye kayığına koştu. Bir an önce eve varabilmek için bütün gece kürek çekti.
Daha Ben kendim kimsenin parçası değilim.
Diye sevinçle bağırdı. Ne demek istiyordu acaba? Arkadaşları tam olarak anlamadılar ama Pezzettino mutlu görünüyordu. Bu nedenle arkadaşları da mutlu oldular. Merhabalar, ben Leo Lionni. Dünyaca ünlü tasarımcıyım. Çizerim ve grafik sanatçısıyım. Hollanda'da doğdum, İtalya'da öğrenim gördüm. Amerika Birleşik Devletleri'nde de eğitimime devam ettim. Birçok ödül aldım. Bu kitabın da yazarıyım. Siz çocuklara kitabımı hediye ediyorum.